İyi akşamlar dostlar. yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar. Seans bittikten sonra saat on sekiz yirmi beşte kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu geldi. Bir tane hisseye tedbir kararı geldi arkadaşlar. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diye özet bilgi. Hemen haberi okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında ofisyen payları yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş yani yarından itibaren yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilk önce bir açığa satışın hemen tarifini hızlıca bir şekilde yapmaya çalışalım. Açığa satış arkadaşlar BIST elli hisselerine geçerli. Zaten ofisyemde açığa satış işlemi yok. Onu belirtelim. Kredi işlemler ise arkadaşlar elinde para olup pardon para olmayıp arkadaşlar hisse almak için yanıp tutuşan <laughs> arkadaşlar için gidiyor aracı kuruma. Diyor ki kardeşim sen bana biraz borç ver, akşama getireceğim diyor. Akşama getiriyorsa sıkıntı yok. Akşama getirmiyorsa arkadaşlar üzerine bir de faiz bindiriyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.